Sevgili seyirciler, şimdi İstanbul'da düzenlenen Sodex fuarına gidiyor ve Paneks Panel'in standına konuk oluyoruz.
Avrasya bölgesinin en büyük iklimlendirme sanayi fuarlarından I S K Sodex, sektörü İstanbul'da bir araya getirdi. Biz de bu büyük buluşmada soğutma sektörünün ülkemizdeki ve yurt dışındaki önemli çözüm ortaklarından Paneks Panel'in standını ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Tarkan Gül'den firma ve çalışmaları hakkında bilgi aldık.
iki bin on beş kuruluşluyuz. Öz sermayemizle kurduk e, Paneks'i. Bebeğimizdi. Şimdi büyüttük. E, inşallah daha da ilerleteceğiz. iki bin on dokuz yılında da Panexport Dış Ticaret firmasını kurduk. Yaklaşık e, bir buçuk senedir dış ticarete ağırlık veriyoruz. otuz altı ülkeye ihracat yapıyoruz. Soğutma sektöründe ilk önce biz e, sandviç panelle, soğuk odayla başladık. Daha sonrasında kapı imalatı, soğutma sistemleri ve anahtar teslim projeler yapıyoruz. E, profesyonel ekibimiz var. Projelendirme de yapıyoruz ayrıca. E, hem yurt içi hem yurt dışında projelerimiz var. Projeyi başından sonuna kadar takip ediyoruz. Sonra satış sonrası hizmetlerimiz var, garanti sürelerimiz var. Projelerin büyüklüklerine göre değişiyor. Yani bizim için ikiye iki de bir oda, bir proje, yüz metre, yüz metre de bir proje. E, müşterimiz hangisi varsa elinde bizim için ikisi de değerlidir. İkisine de aynı profesyonelce yaklaşımla ilerletiyoruz.
Ağırlıklı olarak hangi ülkelere çalışıyoruz?
Ağırlıklı olarak Katar bölgesi yüzde yetmiş oranında çalışıyoruz ihracatımızda. Amerika, İsrail, Yunanistan, Gürcistan, Azerbaycan, Arabistan gibi ülkeleri sayabiliriz. Kuveyt gibi ülkeleri. Orta Doğu ağırlıklı şu aralar. otuz altı ülkeye ihracat sağlanıyor.
Hedef ülkelerimiz nereler?
Hedef ülkelerimiz Avrupa ülkeleri. Avrupa ülkeleri için bir çalışma yapıyoruz. E, modüler sistem dediğimiz walk-in sistemler var. Onlarla alakalı çalışmalarımız bitti. Avrupa'ya yönelik hem daha standart ürünler olmuş oluyor. Onların da hızlı montaj yapabildiği, işçiliklerinin az olduğu için şu anda walk-in sistem dediğimiz modüler sistemi geliştiriyoruz.
Aynı zamanda bir iç mimarsınız.
Evet.
Bunu estetiğe kattınız. Yani burada güzel ürünler çıkarıyorsunuz. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ee, okuduğumuz bölümü ve mezun olduğumuz e, bölümü buraya yansıtmak istedik. Farklı renkler, farklı seçenekler olsun. Standartın dışında bazı ürünleri uygulayalım ve estetik olarak da katkımız olsun istedik. İnşallah becerebilmişizdir diye düşünüyorum.
iki bin on dokuzdan sonra iki bin yirmi hedeflerinizi alabilir miyiz?
iki bin yirmi hedefim yüzde yetmiş ihracat yapmak, yüzde otuz iç piyasada olmak. Yaklaşık yüzde elli yüzde ellideyiz şu anda ihracat ve iç piyasa olarak. Hedefimiz ülkeyi kalkındırmak, yurt dışından dolar euro getirtmek. Amacımız bu. Paneks olarak şirketi daha da büyütmek istiyoruz. Hem kendimiz için hem de ülkemiz için asıl hedeflerimizin arasında bulunuyor. İstihdam sayısını arttırmak istiyoruz. İnovasyon ve teknoloji kullanıyoruz. Makine ekipmanlarımız, parkurlarımızı geliştiriyoruz. Bu şekilde Paneks Grup olarak alt firmalar kurup e, ihracatı arttırıp e, ülke ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz.